Bu ne ya? Bu ne ha? Gelenler büyük kişi ya kardeşim. Daha kuvvetli, daha kuvvetli. Geliyorlar, geliyorlar. Ayıp, ayıp. Size bir bok yaramaz. Ha şöyle. Ha! Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hoş geldiniz efendim. Şöyle buyurun.
Çok kıymetli ve muhterem hemşerilerim. Sağ olun, var olun. Allah'ın, Amerika'nın ve pek muhterem başvekilimizin sayesinde hiçbir vatan evladımız işsiz kalmayacaktır. Muhterem kardeşlerim, şu gördüğünüz baş mühendis Bay mister Johnson fabrika inşa etmek için ta Amerika'dan kudum etmiştir efendiler. Başlattığımız bu sanayi hamlesiyle aziz vatanımızı küçük bir Amerika haline getireceğiz. Şimdi fabrikamızın ilk kazığını çakıyorum. Cümlemize hayırlı uğurlu olsun.
Kazıkları getirin çabuk. Ben buradan çıkayım.
Ben de buradan. Un, deux, trois, quatre, cinq, six. Ça y est.
Hiç değişmemişsin. Bak işte orası. Tam Apollo mabedinin altı.
J'ai vu. O günü hatırlıyor musun?
Hiç unutur muyum? Versene şunu bir de ben bakayım.
Tamam.
Sizinle çatışmaya girseydik hiç şansımız yoktu.
Fransızca söyle Cemal.
Hı hı.
Je suis bien, madame. Comment allez-vous?
Je suis bien madame. Comment allez-vous?
Bravo.
Hop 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 hop. Et voilà. Düşün Isabel. Yusuf Usta bir zamanlar hayatımı kurtarmıştı. İşte biz Yusuf Usta ile böyle tanışmıştık.
Aslında biz Monsieur Pierre'le hapishanedeyken tanıştık. Ben onu hatırlayamadım. Eğer bana yardım etmeseydi kurşuna dizilecektim. Evet, hayatımı kocanız Monsieur Pierre'e borçluyum.
Il est génial.
Hey, ben de hayatımı size borçluyum. Böylece ödeşmiş olduk. Santé.
À votre santé monsieur, à votre santé madame.
Salut.
Bonsoir, bonsoir. Bonsoir Monsieur Duma.
Oh, bonsoir Monsieur Münira.
Hayırdır?
Hayatımda bu kadar gülmedim.
Comment allez-vous madame?
Oh, je vais bien, merci. Et vous?
İyi akşamlar Yusuf Usta.
İyi akşamlar.
Ne o?
<laughs>
Akvaryuma bir şey mi düşürdün?
Eh, onun gibi bir şey işte. <laughs>
Ver bakayım şuradan bir sandalye oğlum.
Buyurun, buyurun.
Comment allez-vous Cemal? Biz sana bugün bahşiş vermeyi unuttuk ya. <laughs> Dur bakayım. Al. Al oğlum al, utanma. <laughs>
Hayırdır inşallah. Bugün herkes sizden konuşuyor.
Gördünüz mü başımıza geleni? Akıllının biri üç beş tavuk çalmış. Herhalde anlaşılmasın diye öbürlerini de ormana salmış.
<laughs> Bravo, demek ki çok akıllı birisizmiş.
<laughs> Kimin yaptığını bilsem vallahi kızmayacağım. Ama bütün tavukları niye salıverdi onu merak ediyorum.
Ben biliyorum.
Ne biliyorsun?
Tavukları kimin saldığını.
Kim salmış peki?
Ben saldım.
Sen mi? Allah Allah. Niye peki?
Topal Habib başlarını baltayla kesmesin diye.
<laughs> Sabaha kadar da tavuk muhabbeti olmaz ki. Hadi şerefe içelim.
Hadi şerefe.
Şerefe. <laughs> Hmm.
Cemal, çok akıllı bir çocuk.
Getir oğlum getir.
Fransa'da okuması lazım, Yusuf Usta.
Heh, koy öyle. Hadi. Birer de pro yakalım. Ha?
He, memnuniyetle.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ee,
No, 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 no. Ben bunu istiyorum.
bunu?
Oui, oui.
Buyurun bunu.
Merci beaucoup.
Sayın ve kıymetli vatandaşlarım, Yüce Allah'ın, dostumuz Amerika'nın ve zati alileri muhterem başvekilimiz sayesinde bu güzel beldemizde başlatmış olduğumuz sanayi hamlesine bir yenisini eklemekle iftihar ederim. Şu gördüğünüz vadide bir baraj inşa etmek suretiyle beldemizin geceleri gündüze dönüşecek ve susuzluktan mustarip civar köylere içme suyu dağıtılacaktır. Barajımız hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Bre ne oldu ya, tamam mı? Tamam tamam. Acele ateşleyek de herkes bizi bekliyor. Koş bre de yüz koş, gebereceğiz sonra koş.
Allah Allah. Ne oluyor yahu?
Daha ne olucu bre deyyus?
Yani sen onlardan daha mı iyi bileceksin bre? <laughs>
Ben dememiş miydim Sam amcanın ayak bastığı yer iflah olmaz diye? Ha? Ben dememiş miydim memleketi eşek cennetine çevirecekler diye? Behey vurdum duymazlar. Behey eşekler.
La havle ve la kuvvete illa billahil azim.
Tüh, Allah bin bela vere size be. Ulan Defne'nin, Defne'nin göz pınarı dinamitlenir mi ulan ha? Ha? Sam amcanın mühendisleri kayanın yarılıp suyu yutacağını bilmez mi ha? Görürsünüz. Pek yakında suyunuzu damla hesabı bakkaldan, çakkaldan alırsınız lan. Ulan bu dediklerim doğru çıkmazsa sırayla Kel Selim'in keline tükürün bre.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Ne var yine Selim Usta?
Çeh çeh çeh. <laughs> Fare damdan düşmüş, ilk yardımına koşan kedi olmuş.
Ayıp ediyorsun Selim Usta. Evliya yok, sus yok. <laughs> Delirmişsen deliliğinin haddini bileceksin.
Gördünüz mü ha? Biri ağzını açsın, hemen haddini bildirmeye kalkıyorlar. <laughs> Bu memleketi idare edenler resmen hıyanet ve delalet içindedirler.
Böyle dinimi imanıma iki lafla sürgüne gidersin. Senin her gün Moskova radyosu dinlediğini bilmez miyim ki?
Sen kimsin lan? Sen kimsin ha?
Dua et ki aramızda tüz ekmek var.
Ey ümmeti Muhammed!
Yoksa...
Beni tehdit eden şu deyyusa bakın! Zabıtaların kodoşu ha!
Lan lan!